Melek! Bu bokta ne lan?
Hiçbir aktivite Sadomaso'dan daha fazla güven gerektirmez bebeğim. Esaret yoluyla kurulanlardan daha güçlü bir bağ asla yoktur. Bu onların sloganı.
Melek, coşkuna bayıldım. Ama
Birinin buna ilgi duyacağını sana düşündüren ne?
Aslında sevmedim değil. <laughs>
Bazı kötü olanları cezalandırmaya hazırım. <laughs>
Ha, boş versenize, ben gidiyorum.
Tamam, merhaba, ne haber? Merhaba.
Ah, bizi buraya sürüklemene izin verdiğime inanamıyorum Melek. Bu iğrenç bir şey.
Büyütecek bir şey değil Vaggie. Aslında belki yardım edebilirim.
Hayır, bana güvenebilirsin dedim ve seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Onlara bana öğretildiği gibi öğretmem gerekiyor.
Sen güvenmeyi böyle mi öğrendin yani?
Devam edebilirim. Hadi gel sürtük.
Silah arkadaşları arasındaki güvenden daha güçlü bir şey yoktur. Hazır olun nonoşlar çünkü bugün siz çocuklar erkek olacaksınız. Sen...
Aa, bekle bekle bekle. Hizmetkarlarım olmadan savaşamam ama.
Birlikte hayatta kalacağız. Ve sen bu otelin işe yaramasını sağlayacaksın.
Aklından bile geçirme. Hayır.
Sıra bende, sıra bende.
Vaggie, hayır.
Öğrenmelerinin tek yolu bu Charlie.
Hayır değil. Başka yollar da var. Sadece zaman alacak.
Zamanımız yok. Bu aptallar kendilerine çeki düzen vermeden önce kaç imha gerçekleşmiş olacak? Bir ilerleme kaydetmeden önce kaç kez öldürülmemizi izleyeceğiz?
Vaggie sen
Bugün sorumluluğu üstlendim ve her şey ters gitti. Hayallerini gerçeğe dönüştürmem, seni korumam gerekiyordu. Seni hüsrana uğratmamalıydım.
beni hüsrana uğratmadın. Vaggie sen beni asla...
Yardım edemeyeceksem ne anlamım var?
Vaggie ne olur böyle söyleme. Sen çok şey yapıyorsun bu...
Çok üzgünüm. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Başardım.
Eve gidelim çocuklar.
Daha yeni o merdivenlerden çıktım.